Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. beşinci sınıf sosyal bilgiler dersiyle karşınızdayız ve yanımızda Şerivan hocamız var. Kartal Başarı Merkezi'nden ne öğreneceğiz hocam?
Evet, bugün doğal ve beşeri çevremizdeki değişimi öğreneceğiz.
Hemen başlayalım.
Evet, şimdi çevre iki ana başlıkta incelenir. Bir, doğal çevre, iki, beşeri çevre.
Hı hı.
Peki doğal çevre ne demek? Şimdi toprak yapısı, dağlar, ovalar, nehirler, göller, iklim ve bitki örtüsü bizim neyimizi oluşturur? Doğal çevremizi oluşturur.
Hı hı. Hemen alalım.
Şimdi peki doğal çevre nasıl değişir? Şimdi doğal etkenlerle değişir. Mesela işte depremler, volkanik patlamalar, seller, kuraklık gibi ya da iklim değişikliği. Nasıl iklim değişikliği oluyor mesela? Sıcaklık ve yağış miktarındaki değişimler ne yapar?
Hı
Bitki örtüsünü maalesef ki etkiler.
hı. Hı.
Mesela örnek verelim. Karadeniz bölgesinde yoğun yağışlar nedeniyle ne görülür? Heyelan görülür. Bu da doğal çevreyi maalesef ki olumsuz etkiler.
Şöyle Karadeniz genellikle böyle tepeler üzerindedir.
Evet.
Çok sık yağmur alır. Yağmur olunca şu toprak ince ya, altında su birikir.
Evet, kayar.
O su birikince düşünün, toprak suyun üzerinde bir anda böyle bir açı yakalar, bir değer yakalar, bir doygunluk oluşur.
Hı hı.
Toprak sanki böyle sıvılaşmış gibi aşağı doğru kaymaya başlar.
Evet.
İşte heyelan budur arkadaşlar. Bu arada biz e, genellikle doğal etkenler diyoruz ama insanlar da çok önemli değil mi?
Evet, kesinlikle.
Özellikle bir yangın çıkartıyoruz ne yazık ki. Orman dediğimiz şey değişiyor gidiyor.
Kesinlikle. Şimdi bir de beşeri çevre. Beşeri çevre dediğimiz insanların yaptığı mesela yerleşim yerleri olsun, yollar, köprüler, sanayi tesisleri, tarım alanlarıdır. Yani insan eliyle yapılan beşeri faktörler. Peki beşeri nasıl değişir? Şehirleşme ve nüfus artışı, işte e, yeni yollar yapmak, fabrikaların yapılması, işte tarım alanlarının değişmesi değil mi?
Hı hı.
Artık tarım alanlarını e, imara açıyoruz maalesef ki.
Evet.
Mesela İstanbul'da son yıllarda yapılan köprüler, işte yeni yerleşim alanları ne yapmıştır? Maalesef ki beşeri çevreyi değiştirmiştir.
Değiştirmiştir.
Şimdi sonuç ve etkisine bakalım. Bir kere çevredeki değişimler hem insanların yaşamını hem de doğal yaşamı etkiler. E, tabii bunu doğru planlamamız lazım ki olumlu sonuçlar alabilelim. E, doğru planlamadığımızda maalesef ki özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde bir sürü problem yaşıyoruz.
Hı hı. Mesela şuralardaki yerleşimlere bakın. Ne kadar çarpık şekilde olduğunu göreceksiniz. Hani bir site yapısı değil, düzenli değil.
Hı hı.
Ee, tamam bir Galata Kulesi var burada. Tarihi bir kule olduğu için insanlara e, nostaljik gelir.
Evet, tarihi bir kule. Evet, cezbedici geliyor ama etrafına baktığınızda.
Güzel ve eskiden bir gözetleme noktasıymış orası zaten.
Hı hı.
Doğal olarak yapılması gereken bir şey. Fakat sonrasındaki şu yerleşimler ne yazık ki daha düzenli planlı olsa şehir daha güzel olacak.
Evet. Hemen sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin bir parçasıdır? A. Fabrikalar, B. Nehirler, C. Yollar, D. Köprüler.
A, C ve D insan yapımıdır hocam.
Evet.
Nehirler doğal çevrenin bir parçası olur.
Evet.
Beşeri çevredeki değişimlere örnek olan durum aşağıdakilerden hangisidir?
Heyelan doğal bir değişimdir.
Hı hı.
Yağış miktarındaki değişim o da doğaldır.
Hı hı.
Ee, tabii iklimi mahvetmemiz nedeniyle biraz değişebilir ama çok teferruatlı olur. Toprak yapısının değişmesi genellikle doğaldır. Yeni yerleşim alanlarının yapılması beşeri bir müdahaledir.
Evet.
Beşeri. Beşer bu arada insan demektir.
Evet.
İnsani olarak bilin.
İnsani.
Peki hocam ağzınıza sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.